İstanbul Heybeliada'da orman yangını çıktı. Saat 13.15'te Adalar ilçesi Heybeliada Kuleli Köşk mevkiinde çıkan yangının söndürülmesi için bölgeye çok sayıda ekip ve söndürme helikopteri gönderildi.
Abi gel gel abi, geri gel, geri gel, yapacak bir şey yok.
İstanbul Valiliğinden yangına ilişkin yapılan açıklamada 3 helikopterle söndürme çalışmalarının devam ettiği, 2 helikopterle 4 yangın söndürme uçağının olay yerine hareket halinde olduğu aktarıldı.
Ona yapacak bir şey yok abi, geri gel. Gel abi gel gel, gözünü seveyim. Bir anda tersi esiyor. Sana bir şey yok.
Valilik tarafından yapılan açıklamada ekiplerimizce 3 itfaiye, 2 arazöz, 1 tomayla karadan, 3 yangın söndürme helikopteriyle havadan söndürme çalışmalarına devam edilmektedir. Balıkesir ve Bursa'dan sevk edilen 2 helikopterle İzmir, Muğla ve Antalya'dan sevk edilen 4 yangın söndürme uçağı ve 2 adet itfaiye aracı adaya hareket halindedir. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlatılmıştır denildi.